Bodrum'da dün akşam başlayan ve 2,5 saat süren şiddetli yağışla birlikte cadde ve sokaklar adeta göle döndü. Ev ve iş yerleri sular altında kaldı. Bitez, Ortakent, Yahşi mahallelerinde etkili olan sel baskınında sele kapılan araçlardaki vatandaşlar ölümden döndü. Sel sırasında yaralanan 8 kişinin hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındığı öğrenildi. Birçok mahallede elektrikler kesildi, telefonlar çalışmadı. Yaşanan sel felaketi nedeniyle Bodrum İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde bir kriz masası oluşturuldu. Konacık, Bitez, Yalıkavak, Turgut Reis mahallelerine de yağan yağmur sonrası sel yaşanırken birçok alışveriş ve eğlence mekanı sel suları altında kalarak kullanılamaz hale geldi. Eylül ayında yağan yağmurun 16 kat fazlasıyla karşılaştıklarını belirten Bodrum Kaymakamı, ilçedeki hasar tespit çalışmalarının sürdüğünü söyledi. Yağışın aralıklarla devam ettiği Bodrum'da sel nedeniyle oluşan zararın milyarlarla ifade edildiği öğrenildi. Benzer bir sel baskını 1988 yılında yaşandığı Bodrum'da bugün yaklaşık 30 yılın en fazla yağışı düştü.